Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, üreme sistemi ve embriyonik gelişim e, konusuna geçeceğiz. on birinci sınıf konumuz. E, dişi ve erkek üreme sistemini bu videomuzla birlikte e, konuşacağız. Öncelikle erkek üreme sistemi ile başlayalım arkadaşlar. Erkek üreme sisteminde e, testisler var. Spermlerin oluştuğu. Testisler arkadaşlar yaklaşık doğuma e, bir ay kala şu altta gördüğünüz skrotum kesesine e, yerleşiyor ve orada kalıyor. Bunun nedeni testislere vücut sıcaklığı fazla geliyor. Bu yüzden testisler yaklaşık otuz üç otuz dört derece civarında barındırıldığı vücut dışarısına skrotum kesesi içerisinde çıkıyor. Testislerimizin içerisinde arkadaşlar sperm üretimini gerçekleştirecek olan seminifer tüpçükler var. Bu seminifer e, tüpçüklerin içerisinde e, sperm ana hücreleri var. Bu sperm ana hücreleri sayesinde e, bunun gelişimi tamamlanıp mayoz bölünme geçirdiği zaman arkadaşlar sperm üretimi, yani spermatogenez dediğimiz olay gerçekleşmiş olacak. Sperm üretiminden sonra arkadaşlar spermler epididymis dediğimiz bölgeye geçiş yapacak. Epididymis'te arkadaşlar spermler hareket ve dölleme yeteneği kazanıyorlar. Kuyruk yapıları şöyle burada oluşum gösteriyor. Epididimisten çıkan e, spermler vas deferens kanalına geliyor. Vas deferens kanalında e, depo edilebiliyor. Ve burada arkadaşlar salgı bezlerinin salgılarıyla e, bütünleşiyor. Ve daha sonra e, üretraya e, geçiş yapıyor. Şuradan arkadaşlar vas deferens kanalını takip edersek burada seminal kese var. Bu birinci e, salgı bezimiz. Şurada arkadaşlar turuncu olarak gördüğünüz prostat bezi ve aşağıda e, Cowper bezi var. Bu bezler hem spermin beslenmesi için e, salgılar üretiyor hem de daha e, iyi hareket edebilmesini sağlıyorlar. Prostat bezinin e, bir görevi de arkadaşlar sperm çıkacağı zaman idrar kanalını kapatmak. Yani idrarı engellemek, idrar çıkacağı zaman da e, sperm çıkışını engellemek. Daha sonra arkadaşlar buradan e, üretraya bağlanıyoruz. Üretra biliyorsunuz boşaltım sisteminde de konuştuğumuz bir yapıydı. Erkeklerde e, sperm ve idrarın aynı açıklıktan atıldığını görüyoruz. E, dişilerde bu şekilde değil ama erkeklerde idrarda sperm de üretra kanalına geliyor ve penisle birlikte, penis yapısıyla birlikte dışarıya atılıyor. Tekrar bir Göz gezdirirsek arkadaşlar tanımlarımıza. Spermlerin üretildiği yer testislerdir. E, henüz bebek anne karnındayken testisler e, gelişiyorlar ve doğuma yaklaşık dedik bir ay kala skrotum torbasına iniyorlar. Bunun sebebi nedir? E, yaklaşık otuz dört derecede daha iyi e, muhafaza edilebildiği için e, sperm üretimi burada daha iyi gerçekleşebildiği için e, skrotum kesesine iniyor. E, skrotumdaki kaslar sıcakta gevşeyip sarkıyor, soğukta büzüşerek toplanıyor. Bunu yapmasının amacı arkadaşlar sperm üretimi için optimum sıcaklığı, en iyi sıcaklığı e, oluşturabilmek. Testislerin içinde dedik seminifer tüpçükler var. Burada e, spermatogenez olayı gerçekleşecek ve epididimise geçeceğiz. Epididimiste hareket ve dölleyebilme yeteneği kazanıyor dedik. Epididimisten sonra arkadaşlar hareket ve döllenme yeteneği, dölleyebilme yeteneği kazandıktan sonra vas deferansa geliyor. Burada salgı bezlerinden gelen salgılarla birleşiyor. Üretraya e, geçiyor ve oradan penisle dışarıya atılıyor. Bezlerimiz nelerde? Seminal bez, prostat bezi, Cowper bezi. Ne yapıyor? Spermin canlılığını koruyabilmesi için bir ortam yaratıyor ona. Gerekli maddeleri bu e, salgı bezlerinin salgılarından alabiliyor ve e, spermler bu salgılarla birlikte meni adını verdiğimiz sıvıya dönüşüyor. Spermatogenez arkadaşlar nasıl gerçekleşiyor ona bakalım. Spermatogenez nedir? Sperm oluşumu. Sperm oluşumu için arkadaşlar e, sperm ana hücrelerimizi spermatogonium diyoruz. Bunlar sperm ana hücreleri. Sperm ana hücrelerinin oluşabilmesi için öncelikle mitoz bölünmeyle gelişimlerini tamamlamaları geliyor, gerekiyor. Spermatogonium artık e, ergenlik dönemine geçiş yaptığı zaman e, sperm üretimine başlıyor. E, spermatogoniumlar arkadaşlar birincil e, spermatositlere dönüşüyor. Birincil spermatositler mayoz bir geçirerek N kromozomlu iki tane ikincil spermatosite dönüşüyor. Mayoz iki tamamlandığında biliyorsunuz mayoz birden mayoz ikiye geçerken e, kromozom sayısı yarıya iniyor. Bölünme kuralları gereğince. Mayoz ikide de arkadaşlar tekrar mitoz gibi bölünme gerçekleşiyor. dört tane N kromozomlu spermatit meydana geliyor. Spermatit dediğimiz şey sperm öncülü. Bunlar daha sonra arkadaşlar az önce de belirttiğimiz gibi e, epididimise geçiyorlar. Ve epididimiste hareket edebilme ve dölleyebilme özelliği kazanıyorlar. Yani sperm niteliği edinmiş oluyorlar kuyrukları e, bu ortamda e, oluştuğu için. Arkadaşlar erkeklerde mayoz bölünme sonucunda dört e, adet e, nitelikli sperm üretilmiş oluyor. Yani dölleyebilme özelliğine sahip sperm üretilmiş oluyor. Dişilerde böyle olmayacak. E, o yüzden bu kısma tekrar bir değinmiş olduk. Erkek üreme sisteminin arkadaşlar hormonal kontrolüne bakarsak tabii ki hipotalamus, hipofiz ve eşeysel bezler etkili olacak. Burada da bazı geri besleme yani feedback mekanizmalarını göreceğiz. Arkadaşlar hipotalamus G N R H salgılıyor. Nedir bu? Releasing faktörler vardı biliyorsunuz hipofizi etkileyen. Gonadotropinlerin yani eşeysel hormonların salgılanması içinse G N R H dediğimiz e, salgılatıcı faktör salgılanıp hipofiz bezinin ön lobunu uyarıyor. Hipofiz bezinin ön lobundan salgılanan L H, Leydig hücrelerini oluşturarak testosteronu meydana getiriyor. Testosteron arkadaşlar hem sperm üretimi için e, lazım hem de ikinci erkeklik özelliklerinin oluşması için. Nedir ikincil erkeklik özelliklerimiz? Sakal bıyık oluşması, kas yapısının gelişmesi, sesin kalınlaşması gibi. Ee, yine hipofizin ön lobu uyarıldığı zaman F S H salgılanır. Sertoli hücrelerinin uyarılmasına bağlı olarak spermatogenez yani sperm üretimi başlamış olur. Eğer arkadaşlar e, yeteri kadar e, üretim gerçekleştiyse bu sefer Sertoli hücrelerinden inhibin hormonu salgılanıyor ve bu bir negatif geri besleme yapıyor. Yani hipofizin ön lobunu uyararak artık e, salgı yapma, yeteri kadar e, üretim gerçekleştirdik diyor. Aynı şey testosteron için de geçerli. Testosteron da yeteri kadar salgılanırsa yine bir negatif geri bildirim yapıyor. Ya hipofizin e, salgısını ya da hipotalamusun salgısını bloke ederek daha fazla e, salgı yapılmasını engellemiş oluyor. Testosteron arkadaşlar dedik ki ikinci eşeysel karakterler yani sesin kalınlaşması, sakal bıyık, kas büyümesi üzerinde etkili olduğu gibi e, sperm üretimini ve sperm kanallarının ve dış organların gelişimi için de yani bu da bir e, erkeklik özelliği olarak nitelendirilebilir. E, bu yapıların gelişiminde de yine e, testosteronun etkisi var. Erkek üreme hücresini tanıyalım arkadaşlar, spermi. Bir kuyruk, boyun ve baş bölgesinden oluşuyor. Kuyruk bölgesinde arkadaşlar kamçı yapısı var. Mikro tübül dediğimiz hücre iskeleti elemanlarından meydana geliyor. Boyun kısmında bol miktarda mitokondri var. Nedene uzun bir yol kat edeceği için arkadaşlar ihtiyacı olan A T P'yi bu yolla sağlayacak. Baş kısmında çekirdeği var. Genetik bilgisinin e, olduğu tabii ki. Sentriol var arkadaşlar. Sentriolün bir özelliği var. Bizim sentriollerimiz e, Yani sentrozom babadan geliyor bizlere. Bu spermin içindeki e, sentriol sayesinde mitokondrilerimiz de annemize ait oluyor. Çünkü yumurta içindeki, yani mitokondri D N A'mız annemize ait oluyor. Çünkü yumurta içinde bulunan mitokondri anneye, annenin D N A'sını içermiş oluyor. Akrozom arkadaşlar e, önemli bir yapı e, erkek üreme hücresinde. Çünkü akrozomda sindirim enzimleri bulunuyor. Buradaki sindirim enzimleri sayesinde arkadaşlar yumurta hücresine gelen e, sperm bu akrozom bölgesindeki sindirim enzimleriyle şöyle temas ettiğini düşünelim. Sindirim enzimleriyle ne yapmış oluyor? Yumurta zarını arkadaşlar eritiyor. Yumurta zarını eriterek, eriterek genetik içeriğini içeriye bırakmış oluyor. Evet, akrozom dediğimiz gibi yumurta zarının delinmesini sağlayan enzimler bulundurmasıyla önemli. E, zigotun bölünme olayları boyunca kullanacağı sentriyollerimizi biz sperm hücresi tarafından sağlıyoruz. Yani babamızdan almış oluyoruz. Dişi üreme sistemine bakalım arkadaşlar. Dişi üreme sistemindeki yapılarımız yumurtalık, ovaryum şu bölgemiz. Yani burada arkadaşlar e, yumurta oluşumu, yani oogenez dediğimiz olay ve hormon üretimi gerçekleşecek. E, buradaki foliküllerden arkadaşlar her ay bir tane yumurta yapılacak ve bu yumurta şuradaki kirpikli huniler sayesinde kanala geçecek. Kanalımızın adı yumurta kanalı, yani fallopi tüpü. Burada bir iki üç gün geçiriyor yumurta. Eğer bu bölgede arkadaşlar fallopi tüpünde e, yumurta spermle karşılaşırsa döllenme olayı kanalda gerçekleşmiş olacak. Yani yumurtalıkta ya da rahimde değil, yumurta kanalında karşılaştığı takdirde döllenme söz konusu oluyor. Ee, daha sonra yumurta arkadaşlar gelip bu bölgeden rahime, yani uterusa yerleşiyor. Eğer döllenmişse buraya gömülüyor ve uzun bir süre burada gelişimini devam ettiriyor. Eğer döllenme yoksa endometrium rahim duvarları, bu rahim duvarları her ay olası bir gebeliğe karşı arkadaşlar kalınlaştırılıyor. Kalınlaştırılan e, duvar eğer döllenme yoksa yumurtayla birlikte e, serviks bölümünden vajina açıklığı yardımıyla dışarıya gönderilmiş oluyor. Eğer döllenme gerçekleşmişse yumurtanın gelişimi e, buradaki rahim bölgesinde devam ediyor. Bakalım arkadaşlar notlarımıza. Yumurtalık, ovaryum, Yumurtalığın temel görevi tabii ki oogenez, yani yumurtanın üretilmesi ve onun e, döllenebilir hale getirilmesi. Ayrıca östrojen ve progesteron, yani dişilere e, özgü olan bu hormonlar da yumurtalıklarda üretiliyor. Yumurtalar arkadaşlar yumurtalık içindeki folikül kapsülleri içerisinde üretiliyorlar. Dünyaya gelmemiş bir kız çocuğunun arkadaşlar ne kadar e, folikülü olduğu belli. dört yüz bin folikülle dünyaya geliyor. Yani bir kadının yapabileceği ortalama dört yüz bin tane yumurta var. Ama tabii ki bu e, bir kadının ömrünün e, yani ömrü boyunca yapabileceğinden çok çok fazla bir sayı. Ergenlikle birlikte menopoza kadar her ay genellikle bir yumurtada istisnalar olabiliyor bazen. E, folikül içinde olgunlaşıyor ve bu yumurta yumurta kanalına geçiyor. Daha sonra kız çocuğu annesinin karnındayken yumurta ana hücresi dediğimiz oogonyum oogeneze başlıyor. Yani arkadaşlar e, anne karnından doğan bir kız çocuğunda birinci oosit aşamasına kadar gelmiş oluyoruz. Buradan bakalım grafiğimizden arkadaşlar. E, oogonyum e, mayoz birin e, başlamasıyla birincil oositi oluşturuyor. Şurada görüyorsunuz. Bundan sonra dünyaya geliyoruz. Yani dişiler birincil oositlerini yapmış bir şekilde dünyaya geliyorlar. Dediğimiz gibi ortalama dört yüz bin tane e, birincil oositle. Daha sonra mayoz gerçekleşiyor. İkincil oosit ve kutup cisimciği meydana geliyor. Mayoz iki gerçekleştiğinde arkadaşlar, şöyle göstereyim. Mayoz iki gerçekleştiğinde e, kutup cisimcikleri ve bir tane de büyük e, bir yapım meydana geliyor. Bu ootit. Yani spermatit nasıl sperm öncülü ise ootit de öncül yumurta. Fakat buradaki diğer üç tanesi kutup hücresi arkadaşlar ve yeteri kadar sitoplazması ve besini bulunmadığı için bunlar yok oluyor. Ve bu ootitimiz gelişerek yumurtayı meydana getiriyor. Bu yumurta arkadaşlar döllenirse şuradaki gibi e, döllenme metafaz ikide kalmış bir ikinci oosit ovülasyonla, yani yumurtama, yumurtlamayla fallopi tüpüne geçmiş oluyor zaten. E, bu esnada eğer spermle karşılaşırsa zigot meydana geliyor. Yani döllenmiş yumurta oluşuyor. Ve kutup cisimcikleri ortadan kalkıyor arkadaşlar. O yüzden e, kadınlarda sadece bir tane olgun e, gamet yapılabilirken erkeklerde her mayoz bölünme sonucunda bir e, değil dört tane sperm de aktif olarak görev alabiliyor.
Yumurta kanalında arkadaşlar fallopi tüpünde e, saçak şeklinde dedik kirpikli huniler olur. Bu yumurtlama sırasında arkadaşlar siller tarafından e, kanala çekiliyor. Yani fallopi tüpüne geçiriliyor ve buradan uterusa geçiyoruz. Burada önemli olan arkadaşlar, eğer döllenme olacaksa o fallopi tüpünde meydana gelecek. Uterus arkadaşlar eğer e, uterusa döllenme olduysa zigot yerleşiyor ve embriyo haline geliyor. Burada büyüyüp gelişiyor. E, uterus da hamilelikle birlikte büyüyor ve embriyoyu taşıyor. İç tabakasından, endometrium tabakasından arkadaşlar kalınlaşarak bu e, döllenmiş yumurta için gerekli ortamı e, sağlıyor. Bu tabaka dediğimiz gibi her ay muhtemel bir döllenmeye karşı hamileliğe hazırlık yapıyor. Eğer döllenme gerçekleşmez ve hamilelik başlamazsa yıkılarak e, dışarıya atılıyor. Uterus cervix denilen dar bir kanalla vajinaya açılıyor. Eğer doğum olacaksa arkadaşlar cervix kanalı doğumda e, genişliyor ve doğumun gerçekleşmesine izin veriyor. Vajina arkadaşlar doğum kanalıdır. Hem çiftleşme için gereklidir hem de doğum için e, gerekli olan bir açıklıktır. Erkeklerdeki gibi e, idrar açıklığıyla e, spermin aynı e, açıklıktan çıktığını söylemiştik. Fakat dişilerde böyle değil. Dişilerde yumurtanın e, atıldığı ya da çiftleşmenin olduğu, doğumun gerçekleştiği açıklıkla idrar açıklığı farklıdır. Aynı açıklıktan gerçekleşmez arkadaşlar. Dişi üreme sisteminin hormonal e, kontrolüne bakacak olursak arkadaşlar, e, bir dişi e, menstruasyon döngüsünde, yani yumurtayı oluşturup atana kadarki süreçte dört tane evre geçiriyor arkadaşlar. Bu evreler, birincisi folikül evresi on on dört gün kadar sürüyor. Ovülasyon, yumurtlama bir iki gün. Korpus luteum yani folikülün sarı cisime dönüşmesi evresi on on dört gün. Menstruasyon yani kanamanın gerçekleşeceği e, evre ise üç beş gün e, sürecektir diyoruz. İlk evremize bakalım. Folikül evresi arkadaşlar. E, adı üstünde ilk önce e, hipotalamusun salgılatıcı faktörleriyle salgılanan F S H bu foliküllerin büyümesini sağlayacak. Gelişen foliküller ise kana östrojen hormonu salgılayacaklar. Östrojen kısmen, e, östrojenin kısmen düşük olması diyor F S H ve L H'ı baskılamaktadır. Fakat folikül evresinin sonuna doğru arkadaşlar östrojendeki yüksek seviyeler işi tam tersine çeviriyor ve L H hormonunun en üst düzeye çıkması sağlanıyor. Östrojen hormonunun diğer bir etkisi de uterus üzerinde. Uterusun e, duvarının kalınlaşması için uyarı veriyoruz. Yani arkadaşlar folikül evresinde devreye giren hormonumuz e, F S H. F S H sayesinde ne yapıyoruz? Folikülün gelişimini ve yumurta oluşumunu destekliyoruz.
Bu şekilde. Aynı zamanda bir diğer görev alan hormonumuz da östrojen. Onun sayesinde de uterusu olası bir gebeliğe hazırlıyoruz. İkinci evremiz arkadaşlar ovülasyon evresi. Ovülasyon yumurtlama anlamına geliyor. Buradaki temel hormonumuz ise L H. L H sayesinde arkadaşlar e, L H hormonundaki yükseliş, artış folikülün çatlamasını ve ikinci oositin serbest kalmasını sağlıyor. Yani buradan e, fallopi tüpüne doğru ilerlemesi gerçekleşiyor. Menstrual e, döngü sırasında diyor yumurtalıktaki olaylar. İkinci oosit yumurtalıktan fallopi tüpüne geçti. Yani yumurtlama gerçekleşti. E, döllenme ve hamileliğin başlama ihtimalinin en fazla olduğu evre ovülasyondan birkaç gün, e, ovülasyondan sonraki birkaç gündür diyoruz. Bu da ortalama arkadaşlar menstrual döngünün yirmi sekiz gün e, sürdüğünü varsayarsak e, gebe kalmak isteyen bireyler için yaklaşık on üç, e, özür dilerim on iki ve e, on beşinci günler arasında e, ki dönemler genellikle e, hamilelik e, olasılığının arttığı dönemlerdir deniyor. Arkadaşlar e, folikülün içerisinden yumurta e, çıktı ve fallopi tüpüne kirpikli hunilerden geçerek geçiş yaptı. Daha sonra buradaki arkadaşlar folikülün içi yağ ile doluyor ve sarı bir görüntü oluşmuş oluyor. Buna biz korpus luteum evresi diyoruz. Foliküle ait parçalar L H hormonunun da etkisiyle korpus luteumu yani sarı cisimciği oluşturur arkadaşlar. Östrojen ve ondan biraz daha fazla e, progesteron salgılanma görevini korpus luteum üstlenir. Bu saatten sonra e, östrojen ve progesteron hormonları F S H ve L H'ın e, salgısını baskılamaya başlar. E, fallopi tüpünde bir döllenme gerçekleşirse arkadaşlar, bir döllenme olursa embriyo uterusa tutunacak ve korpus luteum tarafından salgılanan östrojen ve progesteron bize ne yapacak? Rahmi e, hazırlayacak. Endometrium tabakası geniş, e, gelişecek, kalınlaşacak e, ve embriyonun rahim duvarları tarafından e, beslenmesi sağlanacak. Hamilelikte arkadaşlar, e, hamilelik testlerinde de özellikle bakılan arkadaşlar H C G hormonudur. E, İnsan korionik gonadotropin hormonu. H C G hormonu korpus luteumun bozulmasını engelleyen e, ve östrojen progesteron salgılarının yüksek kalmasını, yani hamileliğin devam etmesini sağlayan bir e, hormondur. Kandaki varlığı hamilelik belirtisidir. E, hamilelik testlerinde de arkadaşlar bakılan şey H C G hormonunun varlığıdır. Korpus luteum hamileliğin yaklaşık on beşinci on altıncı haftasına kadar varlığını devam ettirir ve sonra kaybolur. Neden kaybolacak arkadaşlar? Çünkü on beş ve on altıncı haftadan sonra artık plazenta gelişecek ve bebeğin beslenmesinden e, plazenta sorumlu olacak. Hamileliğin sonlarına doğru östrojen e, miktarı progesteronun üstüne çıkacak. Eğer arkadaşlar bir düşük tehlikesi varsa annede e, progesteron takviyesi yapılır. E, düşük olmasının sebebi rahim duvarlarının e, döllenmiş yumurtayı tutamamasıdır. Bunun olmaması için e, progesteron takviyesi yapılabilir. Oksitosin hormonu sayesinde arkadaşlar rahim kasları kasılarak doğumun gerçekleşmesi sağlanır. Bunlar tabii ki gebelik varsa gerçekleşecek durumlar. Eğer arkadaşlar gebelik yoksa on gün sonra korpus luteum bozulacak. Progesteron ve östrojen salgısı hızla azalacak ve artık menstruasyon evresine, yani kanama evresine geçeceğiz. E, yaklaşık bir hafta süren bir evredir. Tabii kişiden kişiye değişiklik gösteriyor. Bu evre döllenme yoksa gerçekleşir. Döllenme varsa artık gebelik süreci başlar. Menstruasyon evresi gebelik ve sonraki birkaç ay içinde görülmez. Korpus luteumun bozulması ve progesteronun e, olmamasından dolayı uterusun iç duvarları parçalanır, mukusla ve kanla birlikte dışarıya atılır. Adet kanaması, regil e, denilen bu durum ortaya çıkar. Burada hijyene çok dikkat etmek gerekir. Çünkü e, bu bölgemiz açıkken enfeksiyonlara da e, açık hale geliyor. Bu nedenle hamileliğin kaçıncı haftasında olduğunun bilinmesinin de en önemli veri son menstruasyon evresinin ilk gününün tarihidir. Yani son menstruasyonunuzun e, ilk başladığı gün e, sizin hamileliğinizin başlangıcı olarak e, kabul edilebiliyor. Hormonlarımızın e, grafiklerine bakalım arkadaşlar. E, ilk önce on dördüncü günde ovülasyon yaptığımızı düşünüyoruz. Yani yumurtladığımızı düşünüyoruz. E, öncelikle F S H'ın miktarının art, fazla olduğunu görüyoruz başlangıçta. Önce F S H e, folikülü uyardıktan sonra azalıyor. E, ovülasyon sırasında bir miktar artış gösterip tekrar azalıp e, eski e, kan değerine geri geliyor. L H hormonu ise başta F S H'tan az salgılanıyor fakat ovülasyon evresinde pik yapıyor görüyorsunuz. Ovülasyonu yapan hormon çünkü L H'tır. Daha sonra azalıp yine F S H'ın altına düşüyor. Ee, yine arkadaşlar e, günlere bakarsak yaklaşık on dördüncü günden sonra korpus luteumun oluştuğunu görüyoruz. Gebelik devam ederse korpus luteum e, bozulacak ve birkaç hafta sonra ve onun görevini plazenta devralacak. Östrojen ve progesteron miktarına bakarsak arkadaşlar, progesteron normalde östrojenden az fakat yirmi birinci gün civarında artık uterusu e, kalınlaştırmak için miktarı artıyor, sonra tekrar azalıyor. Östrojen ise ovülasyonu yaklaşırken miktarı pik yapıyor. Daha sonra da miktarı e, düşüyor.
E, progesteron arttığı dönemlerde ve daha sonra progesteron üstünde bir seviyede tekrar eski durumuna geri geliyor. Endometrium kalınlığına bakarsak on dördüncü günde arkadaşlar yumurtlama yaptığımız için on dördüncü günden sonra e, rahim daha hızlı bir şekilde hazırlanıyor ve e, yirmi sekizinci güne, yani ortalama yirmi sekizinci günde kanamanın olması sürecine e, kadar e, kalın bir tabaka halinde devam ediyor. Evet arkadaşlar, dişi üreme sistemine şöyle bir bakarsak, e, özür dilerim, dişi üreme hücresine bakarsak bu bir yumurta arkadaşlar. Çekirdeği var. E, folikülden koparken bir miktar folikül hücreleriyle birlikte geliyor. Sitoplazması var ve özel yapısı zona pellucida. E, zona pellucida glikoprotein yapılı bir e, moleküldür ve e, buna temas eden sperm hücrelerinin baş kısmındaki reseptörlerle uyum sağlarsa e, o zaman döllenmenin gerçekleşmesine izin veriyor. Yumurta zarı deliniyor ve döllenme gerçekleşiyor. Yani bu aslında türe özgü arkadaşlar spermle döllenmeyi e, kontrol altına almış oluyor. Yani başka bir türün spermini zona pellucida yumurtayı döllemesine izin vermiyor. Ayrıca zona pellucida bir e, sperm yumurtanın içine girdikten sonra kalınlaşarak diğer spermlerin girmesine de e, engel oluyor. Kısırlık problemleri olabilir arkadaşlar bazı bireylerde. Bunlar bazı enfeksiyonlardan, dişinin fallopi tüpünün kapalı olması, erkeğin yeterli miktarda ve özellikle sperm üretememesi, alkol, sigara kullanımı gibi durumlara bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Bebek sahibi olamayan bireyler arkadaşlar farklı yollara gidebiliyorlar. In vitro fertilizasyon, yani tüp bebek dediğimiz yöntem, sitoplazma içine sperm enjeksiyonu gibi yöntemlerle çocuk sahibi olabiliyorlar. Eğer arkadaşlar e, bu iki yolda da aslında şöyle bir durum var. Birinci de yumurtayı e, alıyoruz in vitro fertilizasyonda. E, spermleri alıyoruz, yumurtayı alıyoruz ve bir laboratuvar ortamında spermin yumurtayı döllemesini bekliyoruz. Daha sonra laboratuvar ortamında gelişen e, embriyoyu anne rahmine e, aktarıyoruz. E, burada yani birinci yolda arkadaşlar, şu yolda kendi kendine birbirini döllemesini bekliyoruz. Ama e, spermler niteliksizse ve hareket yetenekleri düşükse o zaman e, sitoplazma içine sperm enjeksiyonu kullanılıyor. Yani yumurtanın içine bir enjeksiyon yardımıyla e, spermi, yani kat edeceği yolu biz e, kat etmiş hale getiriyoruz onu ve yumurtayı döllemesini sağlıyoruz. Ve daha sonra zigot bölünmeler geçiriyor. E, çeşitli e, daha sonra daha detaylı söyleyeceğiz. Çeşitli şekilde bölünmüş olan bir yapıya geldikten sonra rahim içine yerleştiriliyor ve e, gebeliğin başlaması sağlanıyor arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde insanda döllenme ve embriyonik e, gelişim sürecini e, işlemeye başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.